Ne diyeceğimi biliyorsun değil mi?
Ali ile mi konuştun?
Lütfen sadece ona kızmayın. Kızacaksanız ikimize de kızın.
Kızacak bir şey yok ki. Sen benim kızımsın. O da benim oğlum. Yani mümkün değil. Ayrılacaksınız.
Haluk abi tamam. Ali senin oğlun.
Öz oğlum değil diyeceksin değil mi? Ali mi söyledi bunları söylemeni?
Buraya geldiğimi bilmiyor benim.
Selin, sen benim kızımsın. Benim.
Haluk abi ben seni bir baba olarak görüyorum. Ama ben senin kızın değilim. Ama ben senin kızın değilim. Bilmiyorum ne yaşıyorsun. İyi görünmüyorsun ama ben bunu söylemek zorundayım. Lütfen Ali ile benim hayatıma bu kadar müdahale etme. Lütfen.
Bu iş kapandı. Boşuna tartışıyoruz bunu. Bu konu kapandı, bitti. Ayrılacaksınız diyorum. Daha ne diyeyim? Gerekirse Ali'yi kaybederim ama sen benim sözümü dinleyeceksin.
Beni korkutuyorsunuz.
Benden mi korkuyorsun? Benden, babandan.
Baba deyip durmayın ya.
Sen benim kızımsın. Sen ne biliyorsun bu hayatla ilgili? Sen, senin neden haberin var? Ne biliyorsun bu hayatla ilgili?
Neyi bilmem gerekiyor?
Selin'cim, Haluk gerçekten iyi değil. Senin bunu bilmen yeterli. Bunları konuşacak zaman da değil üstelik. Hadi sen git istersen. Hadi.
Şimdi sen oraya Ali ile babasını barıştırmak için gittin.
Evet.
E, İyi de problemin kaynağı sensin zaten. Ya siz birlikte olduğunuz sürece bu düzelmeyecek ki.
İşte ben de bunu hallederim diye düşündüm. Ama çok saçma bir şey yapmışım değil mi?
Kendini suçlama bence. Yani sen sonuçta oraya Ali'yi sevdiğin için gittin.
Ne yapacağım ben ya? Ya Haluk abinin dediklerini duysam... Ben resmen şu an baba ile oğlun arasına girdim. De araları yeni düzelmişti.
Ya bana kızma ama siz en başından beri yanlış yapmışsınız. Ya evet yani aynı evde yaşayan iki tane insan. Anneniz babanız evli. En başından bu işe girişmeyecektiniz siz.
Aşk böyle değil mi zaten? En olmaması gereken yerde çıkmaz mı karşına? Yerimde olsan ne yapardın?
Bak Selin, ben Ali'yi az çok tanıdım. Yani bu kısa süre içerisinde de babasının Ali için ne kadar önemli olduğunu ben bile anladım. Her erkek için önemlidir. Baba önemlidir. Senin için babasını hayatından çıkarır mı? Çıkarır. Ama sonra eski Ali olmaz. O senin sevdiğin Ali olmaz. Bir parçası hep eksik olacak. Yani kalbinin bir köşesi, aklı hep orada olacak.
Ayrıl diyorsun sen.
Yok ben yani öyle bir şey demiyorum. Ama bir karar vereceksin ve bu verdiğin karar sonucunda Ali'yi babasından koparma fikrine kendini alıştır diyorum. Buna kendini hazırla.
Ben ona bunu yapamam.
Bak, seni üzdüysem özür dilerim. Yani ben kötü bir şey söylemek için söylemiyorum.
Sen haklısın aslında. Yani beni üzmedin.
Ya bunları Ali ile ayrıl diye de demiyorum. Sadece verdiğin karar sonucunda Ali ile neler yaşayabileceğini söylüyorum. Yani kendini önceden hazırlaman açısından.
Ben ona bunu yapamam.
Evet, sen unut benim söylediklerimi. Tamam?
Ne bu ya? Telefonları açmamalar, beni buraya davet etmeler, böyle bir gizemli haller falan. Ne oldu?
Telefonlarını açmadım. Çünkü kendimi hazırlamam gerekiyordu bu konuşmayı yapmak için.
Ne konuşması?
Ne konuşacağımızı ikimiz de biliyoruz.
Saçmalama, kalk gidiyoruz hadi.
Ali.
Selin hadi bin arabaya dönelim.
Ali beni dinleyeceksin. O gün de ben cesaret ettim. Şimdi de ben cesaret ediyorum. O gün geldi. İkimizin ayrı yollara gitme günü geldi.
Ben sensiz hiçbir yere gitmiyorum hadi.
Gideceksin. Sevdiklerimizi üzmek pahasına biz buna devam edemeyiz.
Ben seni seviyorum Selin.
Beni seviyorsun evet. Ama beni sevmek için başka bir sevgiden vazgeçiyorsun. Bu herhangi biri değil. Bu baban. Ben buna izin veremem.
Babam umurumda değil.
Umurunda olduğunu ikimiz de biliyoruz. Babanı seviyorsun, o da seni sevsin diye çırpınıyorsun. Ya sana oğlum dediğinde gözünün içi parlıyor. Şimdi benim yüzümden ona sırtını dönersen çok büyük bir yara alacaksın. Ben o yarayı kapatamam.
Bak kendini bunlara inandırma. Bunlar gerçek değil. Ben şu an her şeyi, herkesi bırakıp seninle gelirim. Hiçbir dakika bile tereddüt etmem. Anlamıyor musun?
Şimdi etmezsin. Sonra günler geçer, aylar geçer, yıllar geçer. O zaman kafana dank eder. O zaman ben senin suratına baktığımda pişmanlık görürüm. Ben buna eminim. Biliyorum. Kolay olmayacak. Ama olmak zorunda.
Boşuna konuşuyorsun. Ben seni bırakmayacağım.
Sen değil. Ben seni bırakıyorum. Ben seni bırakıyorum.